Çarşamba günü salamuraya koyduğumuz domateslerimizi dün süzdük. Domates sularımız burada. Şu an denemelik olarak ilk salçamızı yapıyoruz. Oğlumla ikimiz yaptık bunu. İlk denemelik salçamızı çocukluğumda annemin yaptığı yöntemi biliyordum. Aynısıyla yaptık. Bakalım inşallah sonuç ne çıkacak. Merak ediyorum. İnşallah güzel olacak. Evet. Koyulaşmaya başlamış salçamız. İlk önce deneme yapıyoruz. Eskiden Ankara'da Keçiören'de otururduk biz. Gecekondu mahallesiydi bizim oralar. Böyle Ağustos veya sonbahar geldiğinde o zaman köylük gibi bir yerde herkes yakardı, ocağını kurardı, kazanları koyardı. Sokakları bir salça kokusu, dumanla, ağaç dumanıyla salça kokusu sarardı. Çok güzel. Hiç unutamıyorum o kokuyu. Bir de Karadeniz'e gittiğim zaman akşamları böyle bahçeden gelince yaz günü yakılan bir ateş var böyle soba yemek yapmak için. Orman kokusuyla ikisi buluştuğu zaman çok hoş kokuyor. Evet, salçamızı merakla bekliyoruz. Yavaş yavaş koyulaşmaya başlıyor salçamız. Suyunu çekti iyice. En az ilk koyduğumuz seviyeden bu yana 2-2,5 santim aşağı inmiş. Evet. Koyulaştığını hissedebiliyoruz. Herhalde buradan bir 300 gram veya yarım kilo arası bir salça çıkar. 2 litre koydum domates suyunu.